Takım gibi bir şey bilmiyorum, gezdiriyor.
Evet. Bugün Platoon 400 watt power suplay kutu açılışı yapıyoruz. Şuradan sıfırda yeni açacağız.
Hadi let's go, hadi hadi let's go. Oo.
Şöyle bir power suplay.
Hakan sen tam senin kara keyfin ama.
Burada garantisi marantisi var. Burada da şeyleri var. Bunu hemen açalım. Şuradan falçatayı alayım. Garanti belgesi bu herhalde. Ha, üstünde de yazıyor. Şöyle bir şey. Bunu açacağız. Şimdi içinden böyle bir adaptör çıkıyor. Bunu bilgisayara takmak için 3 şeyli. Zaten hepsi üçlü. Bu şekilde açıyoruz. Şimdi bunun anakart üzerindeki iki tane yuvası var.
Abi selamünaleyküm.
Onları takacağız.
Abi XS Max kutuda ekran değişimi ne kadar?
Deneyeceğiz bakalım açılıyor mu açılmıyor mu. Hemen şöyle açma kapama yerine baktım da o yok.
Abi çıkma orijinal var elimde 2000 lira fiyatı var.
Neyse, takma işlemine geçelim.
Yani orijinal orijinal aşağı yukarı 1000 lira
Burada kasamız var.
Çıkma orijinal 2000 lira fiyatı var.
Bunun arkasındaki power suplay vidalarını sökeceğiz.
Ben böyle bir şansımız var mı? Yok. Orijinal yok.
Şöyle gösterelim.
Bu çakmalarda nasıl?
Şuradaki vidaları halledeceğiz.
Onlar da iyi, onlar da kolay kolay soğumuyor.
Sökeceğiz. Ondan sonra bunu takıp tekrar vidaların yerine takacağız.
Rengi, görüntüsü.
Bu arada kutunun içinden vidamız da çıkmadı. Onu da göstereyim.
Mesela diğerlerinde hani şey görüntüsü biraz daha.
Yani sökelim.
Bu da çakma. Ha, daha önce ekran değiştirdin, o zaman olmaz.
Şu şekilde vidaları söküyoruz.
Daha önce ekran değiştirdiysen olmaz. Taksitlendirme şansımız yok. Yok maalesef.
O şeyden ne kadar? 1250'den mi başlıyor?
1250 efendim.
O en son bir şey olmaz mı abi?
İnan en son fiyatı o. Benim orada 150, bilemedin 170 lira gibi bir kazancım var. Gerisi kazancım.
4 tane vida var arkasında.
Mesela aynı gün içinde alabilir miyiz telefonu?
Tabii ki. Ya bundan hazırda var. İstiyorsan 15 dakika sonra yaparız. Bunun ama sipariş etmem lazım. Mesela tamam dersen yarın sipariş ederim.
Seni gelince getir.
Abi fiyatı bu arka
Yarın
Eski power supply'imiz bu.
kamerası duruyor ya.
Bu çöp.
gerileri
Yenisini hemen takıyoruz.
değil. Tamam.
Şurası dışarıda kalacak şekilde böyle yerleştireceğiz.
Bunu değişmeyecek. Oyuncu.
Onlar ne kadar, onu da bir öğrensin.
Şu şekil.
Kamerasını farklı bir şey takmışlar herhalde de. Diyecektim.
Şey mi var ya? İki tane tırnağı, bir tane tırnağı var şurada. Bir de aşağıda. O tutuyor.
Aslında S-Max çok güzel bir telefon da.
Buraları donduralım.
Emin olsan şu üst camı değişmiş, ön camı değişmiş ama.
Power supply'imizi yerine oturttuk.
Ama bak gördüğün gibi.
Şu anda vidalarını takma işlemine geçeceğiz.
Herhangi problem, sıkıntı hiçbir şey yok.
Bu şekilde 4 tane vidayı yerine takıyorum.
Yani sıfır orijinal yok. Apple dışında hiçbir yerde yok.
Vidalar yerlerine oturmuyor ya.
Diyorlar, yalan söylüyorlar.
Onun da büyük ihtimal camı kırılmış, ön camını almışlar.
Keşke öyle olsa. Lazım yani. Bak şöyle camı değişmiş.
Aynen, vidalar yerlerine oturmuyor.
Şöyle bulamıyoruz da çok zor. Ben normalde geçen de buldum.
Dondursana.
Topla daha dönüş yapmadık, kapatmışlar.
Ters çevirdik bunu.
Olmadı şey yapınca yarın gün içerisinde tekrardan ararsanız sorar bir fiyat veririm size.
Vida yerlere oturmuyordu. Şimdi bu vidaları takacağız yerlerine. 4 tane vida olacak. 2, 3 ve 4.
Önce bir bakalım da. Hı hı hı. Tamam. Tamamdır, tamamdır. Rica ederim. İyi akşamlar size de sağ olun.
Abi ben sana benim numaramla şey yazdım. İkisinin fiyatını düzgün bir şey. Hangisi ne
Anladım.
Girdi.
olacaksa bana yarın.
İçine girdi. Ters oldu. Tam şey olmadı.
Abi şöyle söyleyeyim, ciddi söylüyorum.
Çekiyorsun değil mi?
İnan emin ol. Gerçekten fiyat yok.
Yok sen yarın işte bana o arka cam ne kadar, şey kamera ne kadar.
Tam vida yeri şuraya oturmadı bak.
Ha tamam, tamam. Oldu.
Anladın mı
Biraz solda.
Tamam.
demek istedim? Bana
Çok özür dilerim.
Şu aşağıları takalım.
WhatsApp'tan mesaj atarsın.
Tamam, tamam.
<clears throat> Ama bari güzel fiyatlar da abi. Biz de asgari ücrete çalışalım abi. Biz de yapalım.
Tamamdır.
Tamam abi.
Yok.
Tamam. Elimden ne gerekiyorsa yaparım.
Aşağısı da aynı.
Problem yok.
Sağ ol abi.
Sen de sağ olasın.
Teşekkür ederim. Yarın ararsın ya da yarın
Tamamdır.
Bunun bir
WhatsApp'tan yazarsın.
Olur olur.
aşağısında vida yeri
Tamam, kolay gelsin.
Görüşmek üzere, sen de sağ olasın.
var mı? Yok. Şurayı takayım. Burası uyuyor.
Lan eşekçiler. Ne yapıyorsunuz?
Şurayı taktık. Şu iki vida yeri tam sıkışmıyor. Başla. Şu anda vidalarını sıktık. 4 tane. Şimdi power supply'in takılışına geçeceğiz. Bir tanesi anakart üzerindeki şu yuvaya takılacak. Hemen şu şeyi, şurası şu çıkıntısına denk gelecek şekilde takılıyor. Hemen göstereyim. Bu şekilde bunu takacağız.
Tamamdır. İki tane yuva vardı bunun üstünde. Birisi bu, birisi de dörtlü. Yani şu. Şöyle göstereyim netle. Onu da hemen şuraya takıyoruz. Şuradaki dörtlü yere. Onu da aynı şekilde çıkıntılarına dikkat edecek şekilde takıyoruz. Tamamdır. Power Supply'in kurulumu bu kadar. Şimdi harddisk yerine takacağız. Şu kabloyla burası. Anakart işlemimiz bitti. Hard diske geçtik. Şu şekilde. Tamam. Bunu da taktık mı? İki tane. Tamamdır. Burası bitti. Şimdi fanları takacağız. Bu her bilgisayarda farklı farklı olabilir bunlar. Burasını da taktık. Şimdi bunun ikinci girişini takacağız. Bunda yuvası var. Bu dörtlü. Şöyle hemen içini de göstereyim. Şu şekilde. Bunu da dörtlü. Şu şekilde takalım. Şunu oturmuyor mu ya? Evet, şunu da şöyle taktık mı? Biraz sert bastırıyoruz. Hı. Tamamdır. Bu da aynı şekilde. Şu şekilde tamamdır. Şimdi kutusunun içinden çıkan power'ını takacağız. Şu 3 tane şuraya girecek. Bunda on off tuşu yok maalesef. Şunu da fişe takacağız. Fişe gösterelim. Bunlardan hangisi? Görünüyor. Tamam. Şimdi
Koşuyor mu? Manyak mı lan o?
ekran görüntü bağdaştırıcımızı da takalım.
Buraya bilgisayara start verelim.
Aleykümselam abi. Selam.
Ne olayım abi? Beşiktaş'ı bekliyoruz.
İçindeki her şeyi gördüğünüz gibi şeyin fanı, içindeki fan, hepsi çalışıyor.
Beşiktaş'ım benim. Yok mu?
Diyoruz abi.
Yani.
Ve bilgisayarımıza ekranda gelmiş oldu.
Fatih abi gitti mi abi?
Yok, koşuya gitti.
Evet.
Duyduğuma göre bana SSD hediye ediyormuşsun Erdem abi.
Power suplay kutu açılışı ve bilgisayara takma videosu da bu kadar.
Gidelim abi, ayıp ediyorsun. Nasıl oluyor? SX'nin Kardelen evleri tadilatlı 6 artı 1 4.
Kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.